Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere nasıl Roblox'ta eee hareketli arka plan yapıldığını göstereceğim. İlk önce Google'a giriyoruz. Buraya stylısh yazıyoruz. İlkine giriyoruz. Buradan Chrome ekle diyoruz. Uzantı ekle diyorsunuz. Tamam. Şimdi burayı kapatın direkt. Yeni bir sayfa açın. Şurada şey var. Puzzle gibi bir şey var. Ona tıklıyorsunuz. Sonra stylish'e tıklıyorsunuz. Agree diyorsunuz. Buraya geliyor. Buradan Roblox yazın. Mesela siz istediğinizi yapabilirsiniz. Ben hangisini yapayım? Bunu yapayım. Ya da şunu yapayım. Fark etmez. Tamam, yükledim. Şimdi Roblox açıyoruz. Ve olmuş durumda. Ee, bunu şey yapabiliriz. Buraya tıklıyorsunuz yine. Install diyorsunuz. Anca şey ya Roblox'a gelince kapatabiliyorsunuz bunu. YouTube'da falan böyle açınca gözükmüyor yani. Full üç tane işte şey biliyorsunuz, alabiliyorsunuz. Yükleyebiliyorsunuz işte. Hadi başkalarına bakalım. Ben bunu kullanıyorum. Buna bakayım. Bunu indireyim. Bunu kapa Bunu kapatıyorsunuz. Ne olur olmaz. Bir de Discord arka planı yapabiliyorsunuz. Bakın böyle gri ya. Bunu değiştirebiliyorsunuz. Buraya clean Discord yazıyorsunuz. Hadi direkt Discord yazalım. Bu var. Bu var. Çok güzel duruyor. Böyle. Arkadaşlar video bu kadardı. Görüşürüz.